Evet arkadaşlar, bugün sizlere Kuveyt Türk'ün Miles and Smiles debit kartını tanıtacağım. Bunun yanında Kuveyt Türk nedir vesaire ile ilgili birkaç bilgi vereceğim sizlere. Şunu söyleyeyim, önceden bu kartın videosunu çekmiştim ama o zamanlar bu kartta çip ve temas özelliği yoktu. Ve çip ve temas özelliği geldi. Hatta Kuveyt Türk'ün diğer banka kartlarına da çip ve temas özelliği geldi. Şimdi arkadaşlar zarfı açalım. Öncelikle artı yanlarından başlayalım. Artı yanı katılım bankası olması. Yani İslami olarak hassasiyetiniz varsa bu bankadan hesap açabilirsiniz. Bunun yanında katılım bankası olduğu için de masrafsız bankacılığı benimsiyor. Yani havale, E F T, hesap işletim ücreti, kredi kartı aidatı gibi ücretler yok. Diğer bir artı yanı banka kartına mil puanı veren ilk banka. Yani bu kart banka kartı ve bu banka kartında alışveriş yapıldığında size mil puanı veriyor. Bence çok güzel bir özellik. Diğer bir artı yanı bu katılım bankalarına göre bir artı yanı şube sayısı fazla. Diğer bankalara göre de şube sayısı yeterli. Yani katılım bankaları arasında bence en büyük banka. Eksi yanı ise mobil bankacılık kullanışsız ve arayüzü pek de iyi değil arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim. Neden iyi değil? Yani ben pek sevemedim daha doğrusu. Diğer bir bu artı da sayılabilir, eksi de. Diğer bankalara göre, yani diğer özel bankalara göre kampanyaları eksi yanda. Ama katılım bankalarına göre artı yanda. Çünkü katılım bankalarından daha fazla kampanyası var bu Kuveyt Türk'ün. A T M olarak ise Yapı Kredi ve P T T ile anlaşmalı. E bunun yanında zaten kendi A T M'leri var. Kendi A T M'lerini de kullanabiliyorsunuz. Yani kendi A T M'leri de yeterli aslında. Şimdi şöyle göstereyim. Kartı çok güzel. Çok premium bir kart. Şöyle çıkarayım. Kartı şöyle göstereyim. Kartın görünüşü çok güzel arkadaşlar. Yani bir insanı premium hissiyatı uyandırıyor çünkü bu premium bir banka kartı. Ama siz de alabilirsiniz. Nasıl alabilirsiniz arkadaşlar? on sekiz yaş altıysanız da fark etmez. Müşteri hizmetlerini arayarak alabiliyorsunuz. Eskiden şubede işte vesaire şey diyorlardı. İşte kart bizde yok şu an ya da işte kredi kartına başvurmalısınız. Ama siz müşteri hizmetlerini arayın. Şubenizi de arayabilirsiniz. Ya da başka şubeleri de sorabilirsiniz. Yani ben aldım. Ya ben on sekiz yaş altı iken almıştım sanırım. Şu an hatırlamıyorum. Çünkü tam yakın bir zamanda aldım. Yani alınıyor. Yani o kadar premium bir şey istemiyorlar. Kriter istemiyorlar. Yani herkes alabilir aslında. Ama premium bir banka kartı. Yani bunu kullanmak için premium olmanız lazım. Neden? Çünkü bu kartta bayağı fazla bir alışveriş yapmanız lazım ki size gerçekten hatırı sayılır bir mil puan versin.
Yani eskiden hatırlıyorum, Kuveyt Türk'ün banka kartında yüz T L harcayınca yirmi beş kuruş mu ne veriyordu? Bakın yüz T L harcayınca yirmi beş kuruş. bin T L harcayınca iki buçuk lira. on bin T L harcayınca yirmi beş lira. Bakın on bin T L harcayınca yirmi beş lira. Yani bu çok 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 az bir miktar. Yani Kuveyt Türk biraz bu konularda cimri. Ama her sektörde geçerliydi bu. Yani her sektör dediğim. Yani çoğu sektör diyelim. Şimdi e, tekel bayi vesaire gibi yerlerde Kuveyt Türk alışverişe izin vermiyordu. Sanırım son zamanlarda bu özellik kalktı diye duydum ama. Yani dediğim gibi alışveriş vesaire yapıyorsanız, atıyorum markete gidiyorsunuz veya internetten alışveriş yapıyorsanız, yani size yüz lirada yirmi beş kuruş veriyordu. Bence çok az bir miktar. Arttırılabilir. Bence yüz lirada beş lira olsa daha güzel. Hem müşteri de çeker. Yani bu benim kendi düşüncem. Dediğim gibi banka kartı böyle. Arka kısmını da göstereyim. Arka kısmında böyle. Ya bence arka kısmında böyle ne bileyim farklı olabilirdi. Böyle biraz parlak olabilirdi. Ne bileyim burası daha gri olabilirdi. Ama kart gerçekten güzel. Bir de burası kabartmalı olmasaydı, böyle normal düz olsaydı daha güzel olurdu bence. O zaman daha böyle premium gözükür. Yani kabartmalı pek olmamış. Yani ama yine de kartı çok güzel. Şöyle göstereyim. Evet, video, videoda fotoğraf çektim. Muhtemelen kapak fotoğrafı olarak bunu kullanırım. Yani kartı güzel aslında. Dediğim gibi yani kartın kaç günde geldiği hakkında pek bir bilgim yok. Çünkü o kadar fazla kart sipariş ettim ki arkadaşlar. Hatırlamıyorum. on sekiz yaş altı alabilirsiniz. Müşteri hizmetlerini arayabilirsiniz. on sekiz yaş üstü müşteri hizmetlerini arayabilirsiniz. Şubenizin vermesi lazım aslında. Yani çünkü artık yani çoğu kişi alabiliyor bu kartı. Belki ileride bir sınırlama getirilebilir. Onu bilemiyorum. Derler artık. Atıyorum elli bin T L ve üzeri mevduatı olanlara biz artık bu karttan veriyoruz. Vesaire vesaire. Getirilebilir bence. Ya da getirilemez de. Ya bence getirilmezse daha güzel ama yani bu Kuveyt Türk'e kalmış. Videom bu kadardı. Görüşmek üzere.